Futbol. Güzel oyun. Dünyanın dört bir yanında milyarlarca insanı birleştiren bir spor. Eski zamanların tozlu sahalarından günümüzün ışıl ışıl stadyumlarına, futbol yüzyıllar boyunca yolculuk ederek kalpleri fethetti ve tutkuları ateşledi. Bu, onun evriminin, basit başlangıçlardan küresel bir fenomene dönüşmesinin hikayesi. Eski kökenlerini, önemli anlarını, efsanevi ikonlarını ve tanıdığımız ve sevdiğimiz oyunu şekillendiren sürekli gelişen taktiklerini keşfedeceğiz. Efsanelerin ayak izlerini sürerken, ikonik turnuvaların doğuşuna tanık olurken ve futbolun dünya çapındaki kültürler ve toplumlar üzerindeki derin etkisini keşfederken bize katılın. Kalabalığın gürlemesinden, oyuncuların heyecan verici becerisine kadar futbolun büyüsü yadsınamaz. Dünyanın en sevilen sporunun büyüleyici tarihine birlikte dalalım. Futbolun kökleri çok eskiye, M ikinci yüzyılda Çin'de ortaya çıkan Cuju adlı bir oyuna kadar uzanıyor. Bu eski futbol biçiminde iki takım deri bir topu fileden geçirerek kaleye sokmak için yarışıyordu. Cuju, askeri eğitimde ve imparatorluk saraylarında bile kendine yer bularak büyük bir popülerlik kazandı. Doğu Çin Denizi'nin karşısında bir başka eski oyun olan Kemari, Japonya'da kök saldı. M S yedinci yüzyıla kadar uzanan Kemari, gol atmaktan ziyade top kontrolüne ve paslaşmaya odaklanıyordu. Bir daire içindeki oyuncular, topu mümkün olduğu kadar uzun süre havada tutmayı amaçlayarak aralarında paslaşırlardı. Bu eski oyunlar modern oyundan uzak görünse de, futbolun ne olacağının temelini attılar. İnsanoğlunun takım tabanlı top oyunlarına olan doğuştan gelen arzusunu sergilediler. Beceriyi, stratejiyi ve spora olan ortak tutkuyu vurguladılar. Yüzyıllar geçtikçe ve medeniyetler etkileşime girdikçe, futbolun çeşitleri kıtalara yayıldı. Avrupa'da, Orta Çağ'da, kaotik ve genellikle kural dışı bir halk futbolu biçimi ortaya çıktı. Bu oyunlar, minimum kural ve bol miktarda kaba kuvvetle, sokaklarda ve tarlalarda yarışan büyük insan gruplarını içeriyordu. Orta Çağ futbolu, bugün bildiğimiz yapılandırılmış spordan çok uzaktı. Maçlar, saatler, hatta günler sürebilirdi ve kaleler genellikle millerce uzaktaydı. Şiddet ve yaralanmalar sıradan olaylardı ve oyun genellikle onu yıkıcı ve tehlikeli bulan yetkililerin eleştirilerine maruz kalıyordu. Yine de kaosa rağmen Ortaçağ futbolu, sporun evriminde çok önemli bir rol oynadı. Oyunun ruhunu canlı tuttu, top tekmeleme sevgisini besledi ve daha sonra sporu tanımlayacak olan ham tutkuyu sergiledi.
on dokuzuncu yüzyılın ortaları, İngiltere'de futbol için bir dönüm noktası oldu. Daha organize ve rafine bir oyun arzusuyla, bir grup öncü standartlaştırılmış bir dizi kural oluşturmak için bir araya geldi. bin sekiz yüz altmış üçte Londra'daki Masonlar Locası'nda Futbol Federasyonu A doğdu. F A'nin kuruluşu, kaotik halk oyunlarından yapılandırılmış ve kodlanmış bir spora geçişi işaret eden bir dönüm noktasıydı. Dünyanın en eski ulusal futbol müsabakası olan F A Kupası, bin sekiz yüz yetmiş birde kurularak F A'nin etkisini ve sporun artan popülaritesini daha da pekiştirdi. beşinci Bölüm, Sheffield F C, sahadaki öncüler. F A organize futbolun temelini atarken, İngiltere'nin kalbinde bir başka önemli olay daha yaşanıyordu. bin sekiz yüz elli yedide Sheffield şehrinde bir grup kriket tutkunu dünyanın ilk resmi futbol kulübü olan Sheffield F C'yi kurdu. Sheffield F C'nin kuruluşu F A'den öncesine dayanıyor ve bu dönemde futbolun organik büyümesini vurguluyor. Kulübün ilk yılları, kurallarla deneyler ve sporu tanıtmaya adanmışlıkla karakterize edildi. Sheffield F C'nin dünyanın en eski kulübü olarak mirası, futbolun kalıcı ruhuna ve kaderini şekillendirmeye yardımcı olanların tutkusuna bir kanıttır. altıncı Bölüm, FIFA, futbolun küresel mimarı. Futbolun popülaritesi Avrupa ve ötesine yayıldıkça, uluslararası bir yönetim organına duyulan ihtiyaç daha da belirginleşti. bin dokuz yüz dörtte, yedi Avrupa ülkesinden temsilciler, daha çok FIFA olarak bilinen Uluslararası Futbol Federasyonu'nu kurmak için Paris'te bir araya geldi. FIFA'nın misyonu açıktı: sporu küresel ölçekte düzenlemek ve tanıtmak. Örgütün kuruluşu, futbolun gerçekten uluslararası bir fenomene dönüşümünün başlangıcını işaret ediyordu. FIFA'nın çabaları, uluslararası futbolun zirvesi olan Dünya Kupası'nın yaratılmasının yolunu açacaktı. yedinci Bölüm, Uruguay bin dokuz yüz otuz, İlk Dünya Kupası. bin dokuz yüz otuz yılı, futbol tarihinde önemli bir olaya tanık oldu. İlk FIFA Dünya Kupası. Uruguay tarafından düzenlenen turnuvada, Dünya Şampiyonluğu unvanı için on üç milli takım yarıştı. İlk Dünya Kupası, dünya çapındaki taraftarların hayal gücünü yakalayan büyük bir başarıydı. Uruguay, finalde Arjantin'i yenerek kendi sahasında zafere ulaştı. Turnuvanın başarısı, Dünya Kupası'nı uluslararası futboldaki en prestijli etkinlik olarak belirledi. FIFA'nın sporun yönetim organı olarak rolünü pekiştirdi ve güzel oyuna küresel bir tutkuyu ateşledi.
sekizinci Bölüm, Devlerin Altın Çağı, Pele, Maradona ve Cruyff. bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz seksenlere kadar olan dönem, genellikle efsanevi oyuncuların sahaya damgasını vurduğu ve olağanüstü yetenekleriyle izleyicileri büyüleyen futbolun altın çağı olarak kabul edilir. Bunların arasında üç isim öne çıkıyor: Pele, Diego Maradona ve Johan Cruyff. Brezilyalı maestro Pele, yaygın olarak tüm zamanların en büyük futbolcusu olarak kabul edilir. Göz kamaştırıcı ayak hareketleri, klinik bitiriciliği ve eşsiz vizyonu bir nesil oyuncuya ve taraftara ilham verdi. Arjantinli sihirbaz Diego Maradona, top sürme sihirbazlığı ve unutulmaz parlaklık anlarıyla dünyayı büyüledi. Hollandalı usta Johan Cruyff, akıcı hareketi, pozisyon değişimini ve hücumda gösterişli yeteneği vurgulayan total futbol felsefesiyle oyunda devrim yarattı. dokuzuncu Bölüm, Taktik Üstadları, Oyunu Şekillendirmek. Futbol sadece bireysel parlaklıkla ilgili değildir. Aynı zamanda bir taktik ve strateji oyunudur. Tarihi boyunca vizyon sahibi menajerler yenilikçi dizilişler geliştirerek, oyun stillerini geliştirerek ve sporun taktiksel ortamını şekillendirerek izlerini bıraktılar. Hollanda total futbolunun mimarı Rinus Michels, topa sahip olma odaklı futbolu, akıcı hareketi ve hücumdaki hünerini vurguladı. Pragmatik İtalyan Helenio Herrera, taktiksel disiplini ve organizasyonu ön plana çıkaran oldukça savunmacı bir yaklaşım olan Catenaccio sistemini savundu. Bir başka İtalyan yenilikçi olan Arrigo Sacchi, İtalyan futbolunda devrim yaratan yüksek presli, hücumcu bir oyun tarzı getirdi. Bu taktiksel beyinler sayısız başkasıyla birlikte sahada mümkün olanın sınırlarını sürekli zorlayarak ve gelecek nesil antrenörlere ilham vererek oyunu zenginleştirdiler. onuncu Bölüm, Küresel Oyun, Modern Çağda Futbol. yirminci yüzyılın sonları ve yirmi birinci yüzyılın başları, futbolun eşi görülmemiş bir ölçekte küreselleşmesine tanık oldu. Uydu televizyonunun, internetin ve sosyal medyanın ortaya çıkışı, oyunu dünyanın her köşesine taşıdı. Gerçekten küresel bir hayran kitlesi yarattı ve taraftarlar ile favori takımları ve oyuncuları arasında daha derin bir bağ kurulmasını sağladı. Yayın haklarından, sponsorluklardan ve ürün satışlarından elde edilen para akışı, futbolu milyarlarca dolarlık bir sektöre dönüştürdü. Üst düzey kulüpler, dünyanın dört bir yanından en iyi oyuncuları çeken ve oyun kalitesini daha da artıran küresel markalar haline geldi.
on birinci Bölüm Futbolun Geleceği, Teknoloji ve Ötesi. Geleceğe baktığımızda, teknolojinin güzel oyunu şekillendirmede daha da büyük bir rol oynamaya hazır olduğunu görüyoruz. Video yardımcı hakem V A R sistemleri, hakemlerin hayati kararlar almasına yardımcı olmak için zaten uygulamaya konmuştur. Veri analitiği ise, takımların rakiplerini analiz etme, oyuncuları izleme ve stratejilerini geliştirme şeklini dönüştürmektedir. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri, taraftarlara sürükleyici deneyimler sunarak maçları farklı perspektiflerden deneyimlemelerini ve oyunla yenilikçi şekillerde etkileşim kurmalarını sağlıyor. Futbolun geleceği, teknolojik gelişmeler, küresel bir hayran kitlesi ve spora olan sarsılmaz tutkuyla parlak görünüyor. Güzel oyun gelişmeye devam ettikçe, bir şey kesin, futbolun insanları her kesimden bir araya getirme, kültürel engelleri aşma ve gelecek nesillere ilham verme konusundaki benzersiz yeteneği, dünyanın en sevilen sporu olarak kalıcı mirasını sağlayacaktır.